Benden sevgi değil, canım ise sana. Boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Boynum kıldan ince, vur gitsin. Ömrüm hep kış oldu, bahar ne gezer. Soldu çiçeklerim.
Sen de çekeyim. <laughs> Salla.
Soldu çiçeklerim, yol gitsin beni. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni. Her gelen yakıp da savurdu beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Hoş geldin Samsun. Felekle kaderi Bir oldu vurdu. Sen de yerden yere vur gitsin beni. Sen de yerden yere vur gitsin beni. Yanıma yaklaşma, dertle doluyum. Sen de uzaklardan sev gitsin beni. Sen de uzaklardan sev gitsin beni. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara bakıp da savurdu beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Hoş geldiniz. Günleri saydık, dakikaları, saatleri nihayet bir araya geldik sevgili Samsun. Yıllardır bu anı bekliyorduk. Ne kadar güzel oldu. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Her zaman, her zaman olduğu gibi bu konserimizi de bu sene aşka adıyoruz. Aşkı, sevdayı, sevgiyi sonuna kadar kıymetini bilip en iyi şekilde yaşatanlar için olsun bu konser. Sevmeyi bilenler için olsun, bu kocaman frekans bütün dünyaya yayılsın. Bütün sevenler için söyleyeceğiz. Demin sesiniz şahane geliyordu. Aynı sesi istiyorum. Samsun hazır mıyız? Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Beraber söylüyoruz.